Ben alayım arabayı oraya.
Ben Ercan Zengin. 10 aydan beri burada kalıyorum. Ekmeğimi çıkarmak için, kimseye muhtaç olmamak için bu işi başvurdum, bu işi yapıyorum. Allah'a şükürler olsun, idare ediyorum. Kimseye muhtaç olmuyorum.
Aklınıza böyle bir şey.
Vallahi bir anda yokluk adama yaptırıyor işte.
Evet.
Yokluk adama yaptırıyor. 50 yaşındayım. İş bulamadım. İş bulamadığım için mecbur kaldım, bu işe başvurdum. Günlük geçimimi yapıyorum.
Bahseder misiniz abi?
Odun ateşi, suyu da dağdan dolduruyorum. Mevlana Sipil'den. Suyumuz da çok güzel.
Evet.
Suyumuz da çok güzel. Doğal. Odun ateşinde yapıyorum. Yoruluyorum ama helal ekmek. Allah'ıma şükürler olsun. Ekmeğimi çıkarıyorum. Kimseye de muhtaç olmuyorum. O yetiyor bana. Kimse bana rahatsız eden de yok. Allah razı olsun hepsinden. Belediyecilerimizden. Hepsinden Allah bin kere razı olsun.